Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün değişik Babapiro arkadaşımla <gasps> vs atıyor. Selam ver.
Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, karakter seçmeci time. Aynı karakteri mi seçelim, farklı mı?
Aynı.
Ne seçecek o zaman? İlk sen söyle, sonra ben söyleyeyim.
Şen.
Ne?
İlk sen.
Ay ben ilk sen. Ben söyledim.
Ha?
Ben söyledim, ilk sen vereceğim bana.
Tamam.
Kabul,
Yam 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 yam.
Kabulleniş 2x.
Piper.
Şu an Piper vardı biliyor musun? Piper seçilip duruyordu.
Ben de öyle düşünmüştüm çünkü.
Baba
Hadi. Hadi.
Verdim ya.
Aa, çok iyi.
Turdan sonra ID'ni göstermemi ister.
Yok.
Tamam.
Çok çok da rahatsız etmesinler.
Ha, okey. Ben kendi ID'mi gösterdim.
Sizden bunu istiyorum.
Zaten çok fazla kişi bakmıyor da olsun. ID'mi gösterdim ben.
Ne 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 ölmek. Aa, hayır, hayır.
Aa.
Kaç bin canım var ya, bir de A diyor.
<laughs> Tufu ne da.
Nice to meet you.
Çocuk İngiliz oldu. Nakitarate. Baş bir şey dedi. Aa, sal beni.
Oh,
Sal beni. E. Ya bak. Sinir krizi geçiriyorum senin yüzünden. <laughs> Nakitarate baş bir şey dete. Sal beni. Aa. Berabere kalsın.
Benim
Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfirullah. Evrim geçiriyor. Aa. Sinir krizi.
Yes sir man. Yes sir.
Sinir krizi. Sinir krizi part 1.
Ne jet? Hayır hayır hayır.
Ya!
Ne boy? Ne boy? Ne boy?
Yes. Şimdi Charlie.
Ha. Charlie hangi karakter diyecektim. Nerede lan Charlie? Ha, buradaymış.
Aa!
Ya Allah. Du, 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 du.
Ha bacım.
Hadi ya.
Hadi ya oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
O kadar da hızlı başlama be men. 2 dakika bekle, 2 dakika. Hemen atlıyor. Ah, ah, ah.
Sümük gibi birbirimize atıp atıp duruyorlar. Sümük bulaşmış. Baba siz yavrum. Doğdum Muzaffer. Boynuma geliyordu, salak mısın ya? Ya ne tarafa gitti ama benim ultim.
Hayır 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 hayır.
Oy patatesime girdim.
Abi bu Oto çok kötü ya. Oto'nun en kötü karakteri.
İyi ki doğdun Muzaffer. Aa! Aa!
Ben
Ben de girerim. Ölmeyeceğim. Ha, ha, ha. Öldüm ki. Öldüm öldüm. Ya. Ya bak. Çocuk.
çıldıracağım çıldıracağım.
Ben çıldıracağım asıl.
Abi bu nasıl bir oyun?
Oğlum ne yaşıyor?
Bak.
Of.
Allah'ım sen bana sabır ver, bana şekerler ve çikolatalar ver yarabbim.
Baba Martisi.
Ya bak, benim yavrularımın yuvasını kıramazsın. Ben yavru doğuracağım. Sal beni.
Hadi hadi. Ah be man. Ah be.
<laughs>
Ne?
Ne?
Bir daha söyle dedi daha dediğini.
Şey demedim ki, güldüm. <laughs> Yaptım.
<laughs> Şimdi gülen iyi olacak.
Adam, çocuk adam sinsi gülüşünü yaptı ve beni aldı.
Son gülen iyi güler ve Rico. Son gülen iyi güler.
Ne? Ne?
Rico. Rico.
Rıkon.
Son gülen iyi güler aga.
<laughs> Bak son sen güldün.
<laughs>
Son sen güldün.
Aa, ne oluyor lan? Ha hacı demiş adam.
Ceviz adam. Islık çalma şeytan gibi. Yendi ki.
Nice. Oh man. Yeah boy.
Adam zengin herhalde. Mücevher atıyor.
Evet biraz öyle.
Biraz. Şüpheli.
Yani
Çok değil yani, biraz.
var, ne var ya? Allah Allah bro pes almış.
Çocuk adam. Aa, internet gitti. Evet, tamam. Devam. İnternetim gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, aa.
Tabii ki tabii ki Türk Telekom interneti Uranüs'ten çektiği için gidebilir.
Ne? Neden reklam yapıyorsun?
Hocam bu reklam değil. Uranüs yani ya. Uranüs bir reklam mı aga?
Evet. Uyanüs kendisine reklam çıkarmış, biliyor musun? Şüpheli. İtuala.
Değil. Yo mı?
<laughs> Aa, aa. Patates. Patates. <laughs> Patates kızartmasını çok seviyor. <laughs> Alakasını sorgulama çocuk adam.
Beni bir dakika bekleyin.
Tamam. Evet, devam.
Hangi karakter?
Kit.
Gitme.
Kit kit.
Let's go.
Let it go. Elsa'ya dönüşme time. Arkadaşlar biliyor musunuz mu? Ben Elsa ve Anna'nın ikiz kardeş. Bah. Sen kim almak? Ne açıyoruz acaba biz?
Soru diyor ya.
Gelme, gel. Gelme üzerime katil. Aha oradaydın, gördüm. Saklanıp geliyor. Ah.
Şu an tam arkandayım.
Ah. Gel gel. Ne anladın Yurdagül, ne anladın? Canım az ki ölürüm. Aynen azdı, ben dedim ölürüm. Oğlum niye bize eşit gidiyor? Berabere kalacağız ama. Anlamı ne? Hadi gel beraber <laughs> atlayalım. Ne yaşıyoruz?
Of.
Kupa kasabiliriz istersen.
Yok.
Tamam. Sıra sende. Hangi karakteri istiyorsun?
Mortis.
Rintaratu. Bak hiç oynamadığım karakterlere mükemmel kıyafetler çıkıyor.
İzmi?
Ağlayacağım. Bu arada Emz'in sezonu tekrar gelmiş. Sezon kıyafeti.
Hı?
Emz'in sezon kıyafeti elmasla gelmiş. Sanırım.
Evet.
Canı fazla yiyecek. <laughs> Aslan kaç, biri biri bum. Aslan kaç, biri biri bum.
Hayır. Bam.
Ölmeyeceğim. Hayır, hayır, hayır.
Mortis.
Tarat,
Mortis demek. Bizi.
Tarat pu.
Ah be. Oha chat. Aha.
Bir saniye. Bir saniye oyun dursun. Devam.
Aa. Oğlum ne oldu lan bir dakika. Bir tane
Sorun ne? Arif Adem.
sesim geliyor mu?
Evet.
İnternet gitti de.
Ha, sorun yok. Bende de gidip geliyor ya.
İnternet gitmesi orada yeniyordum ya.
Bir şey olmaz. Kazanmak da var, kaybetmek de. Sonuçta eğlenmek var.
Yok. Yok.
Tabii ki de yeni karakter olan Allah.
Bende yok.
Neyse gitsin.
Gereksiz bir karakter. O yüzden almadım.
Okay. Emz olsun o zaman.
Ay. Bu arada şey etkinliği geri geliyor.
Biliyorum.
Melek şeytan. Edgar karakterlerinin kostümü inşallah çıkar ya. Hepsi ayrı güzel.
Bence Mortis maçında ben yendim. Sen torpilli olarak yendin.
Olsun. En azından yenmiş oldum.
O ben. Neyse. Bir şey demeyeceğim.
E ben orada dur dediğimde sen durmadın.
Orada senin internetin gitmemişti. Benim bir tomar internet gitti.
Bir de annem yazıyordu. Annem çağırıyordu. Ben ne yapayım?
Nasıl yiyordu?
Ya sabır. <laughs> Oğlum sanki botmuşuz gibi davranıyoruz. Bu ne? <laughs>
Vallahi diyorum torpille.
Bana ne oğlum? Yendim işte bana ne?
Bir dakika lan. Bir dakika lan.
Ne oldu?
Oyun yok oğlum.
Ne?
Oyun yok lan.
Nasıl yani?
Hala ölüm ekranındayım.
Şaka.
Heh, geldi.
Emzi ben dışında kimse güzel oynayamaz. Şüpheli.
Misin?
Ya bak.
Geçireyim lan karşına.
E tamam hala 8'im.
Geçireyim karşına.
Ağla hala 8'im. Bu arada dediklerimizi ciddiye almayın. Aa! Nasıl sen kazanıyorsun? 8'e 8'di.
Mavi yıldız her şeyi değiştirir.
Ya oğlum ya. Neyse seç. Sinirlerim tavan yaptı.
Nani.
Okay. Son kaç tur atıp veda edelim videoya?
Fark etmez.
Çok uzun olunca yüklemesi zor oluyor da. O yüzden.
Fazla yapalım. 3. 2-3 bölüme böl.
2-3 bölüme mi?
Mesela part 1, part 2.
Yok la, ben uzun video da seviyorum. Sorun yok.
Sadece hani bazıları öyle çok uzun videoyu çok şey yapmıyor böyle genellikle.
Oğlum görüntülüyorlar, bırakıyorlar, ben de anlamadım.
Mesela hani mesela bir yere kadar
Bu arada buraları kes.
bir yere kadar ver. Ben mi editörüm oğlum?
Arkadaşlar buraları kesmiyorum. Arka plan konuşması diye ekleyeceğim. Arka plan konuşması ki.
Buralar arka plan konuşması diye video yapsana.
Yapacağım zaten. Yani videonun içinde öyle yazacağım.
Chat ben olmasam bu
Ben köşeye yazıyorum. Benim attığım videoyu izlesene.
izlerim. Hangisini?
Ne?
Hangisini?
Bir tane video var zaten oğlum.
Ha. Hayır ya, hayır ya. Gitti boşa gitti. Neyse.
Ya. <laughs>
Ya.
Ya.
Nasıl oğlum ya? Nasıl? Chat nasıl oluyor bu?
Chat ama.
Uy. Chat güzel ya.
Kazandım maçı. Kazandım maçı, elimle kaybettim.
Chat güzel ya. Chat nice.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Takipte kalın ve abone olun.